Yine bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bu Minecraft'ta Skyblock serimizin 7. bölümü. Devam ediyoruz. Şu an. Evet. Ekran kararıp gidiyor ama anlamadım arkadaşlar. Neyse. Evet. Videoyu biraz kısa yapacağım. Sadece bu ağaçları kırıp bir de dediğim gibi biraz taş toplayacağım. Yani şöyle kıralım. Hatırlarsınız evimizin bu tahtalarından eksikti. Onları bulmaya, ya kırmaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyiz? Şu bunları bir ekelim. İlk önce ağacı mı toplasak? Ağacı toplayıp büyüse daha kırmayacağım. Sonra bu tahtaları gidip hani o evde arkadaşlar sandıkları ayırmıştık hatırlarsanız. Geçen videoda. Evet, kırdım arkadaşlar. Bazıları yukarıda kaldı da zaten ağaç kırılınca düşecek. Buydu değil mi tahta? Şunları atalım. Şunu da atalım. Önce şuradan. Şöyle şöyle arkadaşlar dönüştürdüm. Şöyle koyalım. Şimdi bu neydi? Bu bir şey değildi. Crafting table bu. Bu kildi. Bu neydi? Bu çiçekti arkadaşlar. Ve yemekte yemek yemek. Biz taş için koymamışız. Şöyle iki tane. Onları şuraya şöyle taş için taşları, maçları, toprakları falan. Bir de kömürleri koyarız. Şunları atalım arkadaşlar. Evet. Şuradan çabuk çıkmış. Onları da işte dediğim gibi malzemelerimizin olduğu yere attık. İnşallah creeper çıkmaz diyorum. Ve kırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yoksa creeper çıkarsa ne oluyor biliyorsunuz. O zümrüt, zümrüt ama ruby. Arkadaşlar ben dediğim gibi bu zümrüt değil ruby ama ben bunu modlu indirmiştim. Yanlışlıkla bu dünyaya da kurmuşum. Onlar zümrüt aslında. Zümrüt ve zırhımız oldu. Çok güzel. Bakın gelişmeye başladık.
Ya değerli eşyaları yine sandık çıktı. O yüzden şuradan şöyle bir tane alıyorum. Değerli eşyalarımızı zümrüt, mümrüt, ok falan. Ama ok çıktığına göre yani kötü bir şey gelecek arkadaşlar. Ben yani. Bakalım. Bir de akşam ya. Hatta biz sabah yapalım direkt, yoksa biz öleceğiz yani. Niye öleceğiz? Yaratık maratık çıkar. Saat dedik, gündüz dedik. Ne hayatta kalmalıyız zaten. Şunu gitsin. Creeper gelirse direkt kılıcımla öldüreceğim. Kılıç dediğimizde tahta kılıç yani taş kılıç yapacağım. Kömürden kötü bir şey çıkabiliyor bazen. Şunu şöyle elle kıralım. Of, demir kılıç, demirler, of ya arkadaşlar. Artık eşyalarımız daha güzel oldu. Şöyle tahtaları mahtaları koymaya geldim. Üzerimizde olmamasını istiyorum. Aa, ne oldu? Tamam. Şimdi yemek yerine de yemeklerimizi fırında pişirip patateslerimizi koyalım. Bunları da şuraya atıyoruz arkadaşlar. Demirlerimizi de buraya atıyoruz. Buraya atıyoruz. Kılıcımızı da en baş köşeye alıyoruz arkadaşlar. Evet, ağaç bulmuş. Ve aşağı mı düştü? Heh, buradaymış arkadaşlar. Allah aşağı gitti diye çok korktum da arkadaşlar bir sürü odunumuz oldu ya. Evet. Baltamızı kırıyoruz. İnekler de bu susmuyor yani arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar çektim az kalsın. Bir de <laughs> düşsek kötü oluyor. Bir de adayı genişletmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda yapacağım. Bismillah. Evet arkadaşlar, ilk kurbanımız yani ilk düşmanımız örümcek. Geldi. Bir daha geldi. Sen de örümceksin. Ya bari malzemeni verseydin yay yapardık ya. Geliyorlar arkadaşlar ama bir şey vermiyorlar. Bir eşya vermiyorlar. Kömürden bir şey çıkmasın, kaçarım vallahi. Bu ne? Çit. Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar yok. İyi be arkadaşlar, çit çıktı. Bismillah. Ay bu çıkıyor ya arkadaşlar, çok korkuyorum böyle creeper creeper çıkacak diye. Şimdi kıralım. Tahta çıktı arkadaşlar. Bu kazma kırılınca zaten videoyu bitireceğim. Yani. Arkadaşlar çok kömür çıkmaya başladı. Bir yaratık maratık çıkmasın da. Ve kazma gitti. Oo arkadaşlar kazma gitti dedim. Demir çıktı. Bunu da bir sonraki videoda kıracağız. Şimdi eşyalarımızı bir toparlayalım. Sonra videoyu bitireceğim. Odunları da kırıp öyle videoyu bitireceğim. Evet şöyle bunları koyuyoruz arkadaşlar. Bu çitleri de koyalım. Hazırdan çitimiz oldu. Şöyle şunu da şuraya, şunu da şuraya arkadaşlar. Şunu da şuraya. Şu şuraya, şu şuraya. Bir de bu örümcek gözünü ne yapacağız? Aslında o da yiyor ama zehirli. O yüzden yemeklerini yerine attım. Arkadaşlar bu arada örümcek gözünü bilmeyenler varsa söyleyeyim. Örümcekten çıkıyor. Bir de yediğiniz yiyebiliyorsunuz ama yemeyin. Çünkü acayip zehirliyor. Yani bir 5 kalp falan götürüyor yani. Bayağı götürüyor. Ağaç bitti. Ağaç bitti. Demek ki bu da bitecek. Öyle arkadaşlar bizde. Neyse. Sonra şöyle yaptık. Şöyle. Bunu da koyduk. Şöyle. Bayağı bir odamız oldu. Bir sonraki videoda adayı büyütüp daha çok adayı büyütüp işte, ne diyeyim, ne yapacaktık, ne yapalım, yani yorumlara yazmayı unutmayın. Ne yapacağımı ben bulamadım ama yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam, şöyle kırıyoruz. Bir aşağı dedim. Kırıp videoyu bitireceğim. Bayağı bir odunumuz oldu arkadaşlar. Tamam, evet girdik. Odunları dönüştüreyim. Evet. Şunlara koyduk.
Arkadaşlar, 2 dakika önce eve girdim. Her taraf ağaç olmuş. Neyse. Evet arkadaşlar, bu demirin üstündeyim. Videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.